Merhaba arkadaşlar. MinecraftOcaklari adlı kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Oyunun başlamasına doksan saniye var. Hunger Games videosu çekiyoruz. Çekiyorum yani bugün. Botan çünkü acele bir iş çıktı. Çıkmak zorunda kaldı ama yarın onunla yine Hunger Games videosu çekeceğiz. <clears throat> İkimiz de on dört yaşındayız. İkimiz de premiumsuzuz ve bu yıl lise S B S'ye hazırlanıyoruz. Yazın premium alacağız çünkü premiumsuz serverlar laglı oluyor. Türk serverı değil. Mesela bu Alman serverıydı galiba. Yanlış söylemeyeyim şimdi, tam bilmiyorum. O yüzden laglı oluyor. Şimdiden lag için özür diliyoruz. Heyecanlıyım. İlk kez video çekiyorum. Bu map'te çok çıkmıyor. Hep sevmiyorum ama bu çıktı şansımıza. Abone olursanız mutlu oluruz. Biz video çekme işine Lehamam'ı izleyerek başladık. Lehamam bizim için çok önemli bir kanal yani. Çok severek izliyoruz. Bütün videolarını ezbere biliyoruz neredeyse. Emre ile Kenan abiye de buradan selamlar. yedi gündür de video koymadı onlar. Yani onları yani yedi gündür niye koymadılar acaba düşünüyorum ne oldu ki diye. Video koymalarını istiyorum. Oyunun başlamasına son sekiz saniye. Hadi bakalım, inşallah kazanacağız. MinecraftOcaklari. Lütfen abone olun. Başladı. Evet hadi. Bir lag, lag girdi işte dediğim gibi. Uf. Lag'ı görüyorsunuz. Çok kötü gerçekten lag. Uf. Bir daha bakın böyle lag dehşet. Kılıç çıkar değildi ya. Neyse. İyi başlangıç olduğunu söyleyemem. Çok kötü başlamadık. Daha ölümsüzlük var şu an. Herkeste. Chestlerden iyi itemler çıktı. Yani set dizdim en azından. Kılıcım kötü. Of. Ölümsüzlük bitsin de şu adamı keseyim diye bekliyorum. Arkasından dolarsam kesilecek. Yani herifin altın az. Çünkü okla vuruldu. Ve kestim. Altın elma ve demir altın zırh, pardon özür diliyorum. Güzel. İlk adam uğurlu geldi. Hadi bakalım, inşallah kazanacağız. Kazanmak için buradayız.
Şuradakiler. Okumla gidiyorum. Çünkü ben çok iyi ok kullanıyorum gerçekten. Legolas gibi. Adam mesela o öldü. Bak. O Efi kaçtı. İlk kere vurdum. Evet. Evet, kestim herifi okla. Demir kılıcı düştü. Olsun. Adam öldü en azından. Yani kötü değil. Hatta gayet iyi. Aa, yere ihtiyacımız yok. Öyle alalım. Hatta bırakalım ya. Yeteri kadar var. Şu an iki adam kestim. Gayet iyi bir başlangıç yaptım. Bu chest, eh, şunlar benim için çöp gerçekten. Elmaya hayır demeyiz. Aa, alalım, başkası almasın. Sağlam olacak. Evet, boş chestler. Açmışlar ya. Açmasalar iyiydi. Oraya gidip o itemlerimi almalıyım. Oo, item, item, item. Demir kılıç. Demir kılıç geldi. Şu an mouse, mouse'um takıldı. Hmm. Değişmez ama bunu giymeliyiz ama. Şimdi şöyle yapalım. Kompas önemli. Yerdeki itemler dandik yani. Ama şimdi chest bulsak iyi olur diyecektim ki chest yok. Kaç tane arrow var? on iki tane, çok iyi. Şurada bir yerde chest vardı galiba. Ha, şunları itemleri koyalım, gereksizleri yok. Gereksiz dediklerim yani benim işime yaramayanlar şöyle. Kompasla şöyle bir herifi ayarlayalım. Pontus neredesin Pontus? Allah, bunları aldık artık. Burada chest mi? Boş. Adam ya en iyisi şuradan geri çıkmalıyım. Yani geri çıkmalıyım bence. Lava düşmeden geçebilir miyim diye düşünüyorum. İnşallah. Geçmek zorundayım ama geçtim ben. Su. Benim için iyi oldu. Gel gel. Evet.
Evet şimdi hemen bilgisayarı kapatmamı istiyor tabii. Adam var, adam var, adam var. Kesiyorum. Lag girdi oyuna. Adam çok e, itemsiz çıktı. Ama aa, ayakkabısı bana için önemli ve öldü. İsmail'i İsmi midir? Öyle bir değişik bir ismi var. Yani özür dilerim Türksen. Özür dilerim. Yabancıysan eğer ilk öldün. Yani Türkse de benim yapacağım bir şey yok çünkü adı üstünde açlık oyunları. Yaşamak için Survivor gibi bir şey oldu bu. Yaşamak için öldürmeliyiz. Bu map'te böyle bir yerler olduğunu ben ilk kez görüyorum şahsen. Bakıyorum, harbiden de ilk kez görüyorum. Şu an bu map'te çok oynamadım. O yüzden. Au! Çok düştüm. Hemen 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 Golden Apple. Golden Apple. Allah vurdu bana. Oyun diyorum da etmek için. Kompas. Ha. Pontus nerede ya? Bulamadım herifi. Öf, buradan görmedim ya. Kaybolduk ya. Çok kötü oldu gerçekten. Kayboldum ve çıkışa. Bakalım. Ay. Atlamam gerekiyor. Of, kaldım ya. İnişi. Adam orada mı? Alamıyorum. İsmi orada değil mi? Adam orada, evet. Geliyor. İnanıyorum. Adam oradan kaçtı ya. Onu yakalam. Aklıma sandım kaçar yani. Daha ne diyeyim. Orada chest topluyor şu an. Belki de son adamdır. Benim için çok önemli olur. İnşallah son adamsındır. Bugün Batuhan yok ama yarın Batuhan'la yüzde yüz video çekeceğiz. Ama acele bir iş çıktı. Ve adam çok itemsiz çıktı. Gerçekten çok rahat kesebileceğim bir herif. Lag olmasa şu an ölmüştü bile. Yani şu an bana bakıyor. Vurdu da. <laughs> Kalbim bile gitmedi. Atıyor aşağı. Aşağı attı. İyi bir taktik kullandım. Aha, ışınlıyor. Anamdan kıvıramadı. Ve kazandım. Kazandım işte. Doktor Kurt Adam One Hunger Games on Arena.